Doğrusal yolda hareket etmekte olan bir hareketliye ait konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargıların hangileri doğrudur demiş. Hareketli T anında yön değiştirmiştir. İsterseniz arkadaşlar şöyle sayı doğrusu üzerinde gösterelim. Bakın konum zaman grafiği verilmiş. Başlangıçta sıfırda, şöyle sıfırdan başlasın. Önce x'e gidecekmiş. Sıfırdan x'e gitti. Sonra x'ten geri sıfıra geliyor bakın. O zaman x'ten geri sıfıra döndü geldi. Sonrasında sıfırdan eksi x'e gitti. Yani şöyle bir yol kat etmiş oldu. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu mantıkla bakalım. Hareketli T anında yön değiştirmiştir diyor. Doğru söylüyor. Önce sıfırdan x'e gitti. X'ten geri döndü sola doğru. O yüzden yön değiştirmiş oldu. Doğru. Hareketli sıfır üç T zaman aralığında aldığı yol yer değiştirmesinin büyüklüğünün üç katıdır demiş. Bakalım şimdi aldığı yola bakacak olursak bir, iki, üç x toplamda yol aldı. Yer değiştirme başlangıçta bitiş arasındaki en kısa mesafe olduğu için bakın sıfırdan başladı, eksi x'te bitirdi. Yani x kadar yer değiştirmiş oldu. Dolayısıyla üç katı büyüklüğünde olmuş oldu. Doğru deriz dolayısıyla ikinciye de. üç. Hareketlinin sıfır iki T zamanla yer değiştirmesi sıfırdır demiş. Bakın başlangıçta sıfırdan başladı. X'e gitti, tekrar sıfıra geldi iki T anında. Yani başladığı noktaya geri dönmüş oldu. Dolayısıyla yer değiştirmesi sıfır oldu. Doğrudur deriz. Cevabımız bir, iki, üç Edirne olacakmış. Aynı doğrusal yolda hareket etmekte olan K ve L araçlara konum zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre K ve L hareketlileri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar konum zaman grafiği verilmiş. Bunun üzerinden yorumlayacağız. Ne diyor? sıfır iki T zamanında hızları eşit büyüklüktedir demiş. Bakalım. Şimdi arkadaşlar K için bakacak olursak önce V K diyelim isterseniz, şöyle yapalım. dört x'teydi, iki x'e geldi iki T anına kadar. Yani eksi iki x yer değiştirdi. Yer değiştirme zamanı bölümü hızı verecek iki T anında. Bunun hızına ikiler gitsin, eksi V diyelim isterseniz. L için bakalım sıfır iki T aralığında. Bu ne yapmış? sıfırdan iki x'e gelmiş. Bu da artı iki x yer değiştirdi. Geçen zamanımız iki T'ye kadar. Bunun da hızı V olmuş oldu. Şimdi hızları eksi V artı V, eğer hızları eşit mi deseydi yanlış olacaktı. Çünkü hız vektörel büyüklük olduğu için yöne de bakmak gerekecekti. Ama eşit büyüklükte mi diye sorduğu için evet eşit büyüklükte doğru, ikisi de bir V olmuş oldu. K aracı sabit ivmeyle hareket etmektedir demiş. Arkadaşlar ivme hız değişimi demek. Birim zamandaki hız değişimi. Ya K aracı T'de X yolunu almışken diğer T'de de X yolunu alıp iki x'e geliyor. Diğer T'de X yolunu alıyor. Yani eşit sürelerde eşit yollar almış. O zaman sabit hız hareket yapmış. Ya da konum zaman grafiğinin eğimi bize hızı verir deyip eğimine bakarak da bunu söyleyebiliriz. Eğim değişmiyorsa hızı sabit demektir. Burada da hızlanmak dediği için yanlış oldu. üç. T eşittir sıfır anında aralarındaki uzaklık dört T anında aralarındaki uzaklığın iki katıdır demiş. Bakın arkadaşlar başlangıçta dört x ve sıfırdan başladılar. Yani aralarında dört x mesafe vardı. dört T anına geldiklerinde K'mız artı dört x'te, L'miz ise iki x'te. Yani aralarında iki x kadar mesafe var. Dolayısıyla dört x iki x'in iki katı doğru. O yüzden cevabımız bir ve üç yani Denizli olacakmış deriz.
Doğrusal bir yolda hareket etmekte olan bir araca ait konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargıların hangileri doğrudur diyor. Aracın sıfır T aralığında hızının büyüklüğü T üç aralığındaki hızının büyüklüğünün iki katıdır demiş. Bakalım arkadaşlar. Bakın konum verilmiş, süre verilmiş. Aldığı yol yani konum yer değiştirmeyi zamana bölerek hızını bulabiliriz. Birinci aralık sıfır T aralığı için bakalım isterseniz. Ne yapmış? sıfırdan iki x'e gitmiş. iki x kadar yer değiştirmiş T sürede. T üç T aralığına bakacak olursak burada ise iki x'ten dört x'e gitmiş. Ona da V iki diyelim isterseniz. ikiden dörde gitti. iki x kadar yer değiştirdi. Geçen zaman ise iki t kadar oldu. Değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla buna V diyecek olursak buna iki V demek lazım. Dolayısıyla birinci aralıkta ikinci aralığa göre hızının büyüklüğü iki katı olmuş oldu. Doğrudur deriz dolayısıyla. Aldık. iki. Aracın T üç T ve üç T beş T aralığında hızları eşittir demiş. Bakalım. Şimdi biz şurada T üç T aralığı bulmuş olduk. V kadar dedik isterseniz. Bu da sıfır T aralığıydı. Şimdi de geriye ne kaldı? üç T beş T aralığına bakacağız. Bir de buna bakalım isterseniz. Buna da V üç diyelim. Bakın ne yaptı burada? dört x'ten iki x'e geldi. Yani eksi iki x yer değiştirdi. Geçen zaman ise iki t kadar. Dolayısıyla buna da eksi V demek lazım. Şimdi burada püf nokta şurası. Artı V'yi eksi V hız büyüklüğünü mü soruyor yoksa hızlarını mı soruyor? Şimdi üç beş aralığında hızları eşittir diyor. Eğer hız büyüklüğü deseydi doğru ya da süratleri deseydi doğru, yöne bakmayacaktık ama hız deyince vektörel büyüklük olduğu için hızlar eşit olmadı, yönleri tutmuyor çünkü attık. üç. Araç üç T beş T aralığında yavaşlamaktadır demiş. Hayır, üç T ile beş T aralığında eşit sürede eşit yol almış. Yani sabit hızda gitmiş. Ya da şuradan da anlayabiliriz. Konum zaman grafiğinin eğimi yatayla yaptığı açı bize hızı verir. Mesela yatayla yaptığı açıya bakarsak hız zamanla ne yapmıyor? Daha doğrusu eğim zamanla ne yapmıyor? Değişmiyor. Eğim değişmiyorsa o zaman hızı sabit, yani değişmiyor demektir. Burada yavaşlıyor dediği için yanlış oldu. Cevabımız yalnızca bir, yani Adana olacakmış deriz. Aynı doğrusal yolda hareket eden K L M araçlarına ait hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. T eşittir sıfır anda yan yana olan K L M araçlarının K ile L T anında aralarındaki uzaklık on metredir demiş. Arkadaşlar hız zaman grafiğinin altındaki alan bize yer değiştirmeyi veriyor. Şöyle diyebiliriz. A ve X yazarsak ivme, hız ve e, konum diye şöyle belirttik. Tabi yanlarına T ekleyebiliriz. A T, V T ya da X T grafikleri olarak düşünün. İvme zaman grafiğinin altında kalan alan bize hız değişimini, hızın altında kalan alan bize yer değiştirmeyi, konum zamanın eğimi bize eğim hızı, hız zamanın eğim, eğimi ise ivme verir diyebiliriz. Bakın bu aklınızda kalabilir grafik sorularını çözerken. Bunu bilmeden yapmamak lazım tabii ki. Şimdi ne diyor? sıfır T aralığında aralarındaki mesafe on metre diyor. Bakın alttaki alana bakarsak L'nin aldığı yol şu kadar. Yani bu kadar yol almış L. K ise bakın şu alttaki alan zaman ekseni yaptığı alanı kastediyoruz alttaki alan derken. Bakın şunun tamamı olmuş oluyor. O zaman aralarındaki mesafe dediği zaman biz şurayı algılayacağız dolayısıyla. Niye? Çünkü başlangıçta da yan yanalarmış. Bu laf önemli tabii ki. Dolayısıyla burası on metreye denk geliyormuş. O zaman her bir alan kare ya da dikdörtgen neyse on metreye denk geliyor diyebiliriz bu anlamda altındaki alanlardan. Tabii bu zaman eksenin altında olduğu için eksi yol aldığını anlatacak. Eksi on diyeceğiz onlara. Şimdi sorumuza bakabiliriz ne diyor diye. üç T anında L ile M arası uzaklık nedir diye sormuş. Bakın L'nin aldığı yola bakacak olursak otuzuncu metrede olmuş oldu. M'nin aldığı yola bakarsak eksi otuzda olmuş oldu. Dolayısıyla aralarında altmış metre mesafe oldu. Yani denizli dermişiz.
Doğrusal yolda hareket eden bir hareketliye ait sürat zaman grafiği aşağıdaki gibidir. Buna göre hareketlerin konumunun zamana bağlı değişimini gösteren tablo bir iki üç nolu tablolardan hangileri olabilir diyor. Arkadaşlar grafizme baktığımızda süratimiz sürekli iki olacakmış. Yani on saniye boyunca sürati iki. Yani her saniye iki metre yol alacakmış. O zaman grafiklerde bunu arayacağım aslında. Bir de başlangıcın nere olduğu grafikten anlaşılmıyor. Yani sıfırıncı konumdan başlıyor. Artı ikiden artı beşten ondan başlıyor. Onunla ilgili bir bilgi yok. Ona da takılmayacağız dolayısıyla. Şimdi birinci maddeye bakarsak sıfır zamanında sıfırıncı konumda, yani başlangıç noktasından başlamış. iki saniyede dört metre yol almış. Yani saniyede iki metre yapar, doğru gidiyor. Sonra tekrar iki saniye geçmiş dört metre daha yol almış. Sonra iki saniye geçmiş dört metre daha yol almış. Bakın hep iki iki geçtiğinde hep dört metre yol almış. Her iki saniyede dört metre gittiğine göre değil mi? Her saniye iki metre gidiyor. Dolayısıyla hızı, sürati iki metre bir saniye demektir. Dolayısıyla buna ait olabilir bu tablomuz. iki. Sıfırıncı saniyede birinci konumdaymış. Buna dikkat. iki saniye geçince bakın iki metre yol almış. Yani iki saniyede iki metre, o zaman bir saniyede bir metre yol alıyor. Hızının bir olması lazımdı. Bakın tekrar iki geçtiğinde iki yol almış. Yine hızı bir. Bakın burada hep iki geçtiğinde iki metre yol alıyor. Yani iki saniyede iki metre yol aldığı için hızının bir metre bir saniye olması gerekir. Yani şöyle bir grafik olması gerekirdi. Ama öyle değil. O yüzden attık bunu. üç. Sıfırıncı saniyede ikinci metredeymiş. Konumu ikinci metrede. Aradan iki saniye geçince altıncı metreye gelmiş. Yani dört metre yol almış. iki saniyede dört metre, bir saniyede iki metre yapar. Doğru gidiyor. Bakın burada iki saniye geçmiş dört metre yol almış. iki saniye geçmiş dört metre. Bakın iki iki geçiyor ve dört dört yol alıyor. Dolayısıyla saniyede iki gidiyor. O yüzden sürati iki metre bir saniye olmalı. Bu da doğru diyeceğiz. Dolayısıyla cevabımız bir ve üç deniz olacakmış deriz. Yatay düzlem üzerinde bulunan doğrusal yolun K noktasından sabit iki V hızıyla geçen Kerem T süre sonra M noktasına gidiyor. Kerem daha sonra M noktasından L noktasına sabit eksi V hızıyla gidiyor. Buna göre K L M L yörüngesinde Kerem'in ortalama hızı ve ortalama sürati nedir diye sormuş. Arkadaşlar ortalama hız yer değiştirmenin zamanı bölümü, ortalama sürat ise alınan yolun zamanı bölümü. Buna dikkat edeceğiz dolayısıyla bu mantıkla bakalım. İsterseniz şöyle diyelim, yollar birbirine eşitmiş. Alt tarafta parantez içerisinde belirtmiş. Burada geçen zamana t diyelim. Yani yolumuz iki V T kadar olmuş olsun. Hızla zamanın çarpımı yolu vermiş olacak. Yer değiştirmeyi vermiş olacak. O zaman ikinci aralığı da iki V hızıyla t sürede gidecek. Şöyle diyebiliriz. Bakın toplam gidilen yolun uzunluğu, yer değiştirmenin büyüklüğü dört V T kadar. Tabi geriye V hızıyla dönecekmiş bu arada ama yol uzunluğu iki V T. O zaman ne yapacak? iki T sürede geri dönecek. Bakın buraya dikkat. Gidiş T T süre ama dönüş şurasını iki T sürede almış oldu M L arasını. Şimdi bu mantıkla bakacağız. Yer değiştirme K L arasındaki en kısa mesafeye bakacağız yer değiştirme için. O zaman şöyle diyelim. Ortalama hıza yer değiştirme bölü zaman, yani delta x bölü t diyeceğiz. Delta x'imiz ne kadar olmuş oldu? iki V T kadar yer değiştirdi. Geçen zaman ise T T iki T gidiş, iki T'de M'den L'ye gelme süresi dört T olmuş oldu. O zaman iki V T'nin dört T oranından T L hareketi V bölü iki mi yapar? Dolayısıyla birinci ayakta, daha doğrusu K M L yolunda gidiş geri dönüş yolunda yer değiştirme bölü zamandan hızımız V bölü iki kadar olmuş oldu ortalama hızımız. Bu vektörel olarak olmuş oldu. Şimdi sürate bakalım. Sürat için skaler büyüklüğe bakacağız. Alınan yolun zamana bölüm toplam gidilen yörüngenin uzunluğuna bakacağız.
iki V T, iki V T, iki V T'de dönüş toplamda altı V T kadar yol kat etmiş oldu. Geçen zaman ise dört T kadar bulmuştuk zaten. O zaman bunu oranlarsak ne yapar? üç bölü iki V yapar. O zaman V bölü ikinin üç V bölü ikiye oranı olacakmış. O da Bursa'da varmış deriz arkadaşlar. Aynı doğrusal yolda hareket etmekte olan K ve L araçlarına ait hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre sıfır T zaman aralığında yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur demiş. K'nın yer değiştirmesi L'nin iki katıdır diyor. Arkadaşlar hız zaman grafiği verilmiş. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan bize yer değiştirmeyi verir. Ya da sabit hızda olduğu için X eşittir V T'den de mantıken de düşünebiliriz aslında. iki V hızıyla gidiyor, T süre gibi düşünülebilir. Dolayısıyla K'nın aldığı yol iki V çarpı T kadar, L'nin aldığı yol ise V çarpı T kadarmış deriz. Mesela K'nın yer değiştirmesi L'nin iki katı deriz. X de artı yönde gidiyor, yönde tutuyor. iki. K aracı L aracından uzaklaşmaktadır demiş. Arkadaşlar burada bu lafı duyarken soru köküne bakmak lazım. O yüzden bu tür sorularda kesinlikle de olabilir diye sorar, doğrudur diye sormaz. Başlangıçta aynı yerden başlıyor mu, öyle bir şey kullanıyor mu yoksa kullanmıyor? Bakın cümle içerisinde aynı yerden başlıyor diye bir şey kullanmamış. Eğer aynı yerden başlıyorsa K ve L, evet K iki V T yol aldı, daha çok yol aldı. Kime göre? L'ye göre. Dolayısıyla uzaklaştı bunlar. Ama aynı yerden başladığını söylemediği için belki K geriden başlıyordur. iki V T yol alınca, değil mi? V T kadar L yol alınca aynı yere de gelebilirler. Yani birbirine yaklaşıyor da olabilirler. O yüzden bunda kesinlik yok. üç. K ve L araçların ivmeleri sıfırdır demiş. Arkadaşlar ivme birim zamandaki hız değişimi. Yani bir saniyedeki hız değişimine ivme deniyor. Hızları değişmediği için ivmeleri yok. Yani sıfır demektir. Burada da öyle söylediği için doğru olmuş oldu. Cevabımız bir ve üç Denizli olacakmış. Türkiye'de otoyollarda otomobiller için sürat limiti yüz yirmi kilometre bölü saattir. Buna göre otomobiller için otoyol hız limiti kaç metre bölü saniyedir? Aslında birim çevirme sorulmuş oldu. Yukarıda kilometre bölü saati metre bölü saniye çevirmemizi istiyor. Hadi çevirelim. Şöyle yapalım. yüz yirmi diyelim. Bakın şöyle çevirebiliriz. Kilometre metreye çevireceğiz. bir kilometre bin metre. O zaman kilometrene bin metre yazıyorum yukarıya. Aşağı saati de saniye çevireceğiz. bir saat üç bin altı yüz saniye, altmış dakika. Her saniyede bir dakikada altmış saniye olduğu için üç bin altı yüz saniye yapmış olur. Mesela böyle yaparsak çevirmemizi tamamlarız. Sıfırlarımızı atalım. Aşağıda iki sıfır var. Yukarıda iki sıfırı götürsün. yüz yirmi bin iki yüz oldu yukarısı. Aşağısı ise otuz altı oldu. Kaça bölelim? dörde bölsek üç yüz bölü dokuz mu yapar? Tekrardan bölünüyormuş. üçe bölünüyor. O zaman yüz bölü üç yapar deriz arkadaşlar. O da nerede varmış? Bursa'ymış.